Ya.
Paylaşmış bütün uçak.
Efendim ben Mecit Tugal, Atlas Global Hava Yolları'nın eğitim başkanıyım. Bu bizim e, bu pilotaj eğitimini bitirip büyük yolcu uçaklarına gelecek arkadaşların initial eğitimini yaptırmak için, başlangıç eğitimi için iniş kalkış eğitimlerini veriyoruz. Bu yolcu taşımaya başlamadan önce. Dolayısıyla her arkadaş başına belli sayıda iniş kalkış eğitim yapması gerekiyor. Bu yolcu uçağa binmeden önce. Zaten bundan sonraki eğitimlerini de yolcu olarak yapıyor. Ancak ilk defa hava yollarına başlayacak arkadaşların eğitimleri boş uçakta yapılır. Bunların da bunun tabii sivil havacılık kuralları geçerli. Ona uygun biz de eğitim yapıyoruz. Bugün bize sağ olsun Uşak Meydan Müdürümüz Muzaffer Bey bize meydanı açtılar. Ee, uzun bir uğraşıdan sonra. Bu bizim, bizim için büyük bir avantajdı. En azından eğitimimizi kısa sürede tamamlayıp İstanbul'a dönme şansımız olacak. Şimdi bu iniş kalkış eğitimi, iniş kalkış eğitimi yaklaşık yerine nazaran bir e, yedi yüz sekiz yüz metre üzerine çıkmadan yapılan bir eğitim. Sadece hedef arkadaşlara iniş kalkış eğitimini vermek. Yani büyük uçakta iniş kalkış nasıl yapılıyor? Evet. Pistin görüntüsünü hafızasına kaydetmesini sağlamak, uçağın karakteristiklerini tanıtmak. Aslında bu arkadaşlar bundan önce bu uçağın simülatöründe eğitim gördüler. Yaklaşık kırk saate yakın simülatörde eğitim gördüler. Onu tamamladıktan sonra bize geliyorlar. Şimdi bizim bu arkadaşlar bugün için dokuz kişi. Yaklaşık kişi başı kırk dakikadan hesaplarsanız bir beş, e, biz aslında bütün gün bu olarak planlamıştık. Ancak muhtemelen erken bitecek. yedi saat zarfında bu eğitimimizi bitirip inşallah İstanbul'a geri dönmeyi planlıyoruz.